Evet, Ahmet Er demiş ki helal olsun abi, sen hakkını helal et.
Bak ben
Rahatsız ettim dediklerine sonuna kadar katılıyorum. Ancak bu maç öncesi bunları konuşmak bence doğru değil. Maç sonu kazansak bile bunları konuşalım demiş.
Yavrum ben de diyorum ki Allah'ın izniyle biz bu gece kazanacağız.
Zaten kazanacağız.
Ben bunu günlerdir söylüyorum. Bak bunu da çok kalbi inanıyorum.
Evet.
Burada eleştirdiğim, kızdığım Mourinho'ya da güveniyorum. Zaten benim için Mourinho bugün başlar.
Bugün çok büyük bir gün.
Bugün başlar bak benim için Mourinho. Ya da bugün biter.
Evet, Z raporu.
Ben bugün evimizde akşam Mourinho'nun hataları yüzünden kaybedersek bana kimse dünyanın en iyi hocalarından diye anlatmasın, sadece kendini kandırır. Benim için biter. Ama ben ona bugün güveniyorum.
Evet.
Şuradan güveniyorum. Bu ismi şansıyla yapmadığına inanıyorum. Yani bu kariyeri sadece şansıyla, birileri sayesinde yapmadığına inanıyorum. O yüzden de ona güveniyorum. Artı elbette ki benim takımım. Bak ben bunları maç öncesinde anlatıyorum, rahatsız olduğum noktaları.